Catch 'em all.
Bamya tohumunun faydaları nelerdir? Bamya yeşil çiçekli bir bitkidir. Bamya sağlık açısından faydalı olduğu için uzun zamandır tercih edilen sebzeler arasında yer almaktadır. Bamya sebzesi kadar bamya tohumunun da sağlık açısından faydalı bulunmaktadır. İçerdiği potasyum ve C vitamini sayesinde bamya tohumunun sağlık açısından birçok faydası bulunmaktadır. Bamya tohumunun faydalarını henüz bilmiyorsanız sizin için araştırıp bir araya getirmiş olduğumuz bilgilere göz atabilirsiniz. Bamya tohumunun faydaları genellikle birçok kişi tarafından bilinmemektedir. Bamya tohumu içerdiği potasyum, <clears throat> B vitamini, C vitamini, folik asit ve kalsiyum bakımından oldukça zengindir. Bamya tohumunun faydaları öğrendikten diyetinizde bamya tohumunu dahil etmek isteyeceksiniz. Bamya tohumu zengin lif içeriğine sahiptir. Bamya tohumunun en önemli faydaları arasında hızlı kilo verdirme etkisinin bulunmasıdır. Bamya tohumu aynı zamanda vücudun şeker miktarının dengelenmesi için de kullanılır. Bamya tohumunun faydaları hakkında yeterince bilgi sahibi değilseniz sizler için araştırıp bir araya getirmiş olduğumuz bamya tohumunun faydalarına göz atabilirsiniz. Anti-stres özelliği. Bamya tohumu özlerinin farelerin kan akışında antioksidan, anti-stres etkisine sahip olduğuna dair kanıtlar vardır. Stres düzeylerini yönetmek diyabet yönetiminin önemli bir parçasıdır. Uzun süreli yüksek stres seviyeleri kan şekeri seviyelerinin yükselmesine neden olabilir. Ruh sağlığının iyi olması diyabet hastalıklarının engellenmesinde en önemli etkendir. Bamya tohumlarını kullanarak diyabetin önüne geçebilirsiniz. K vitamini zengini. Bamya tohumundaki en bol vitamin K'dır. Bu vitamin kemikleri güçlendirmeye yardımcı olur ve kanın pıhtılaşmasını kolaylaştırır. Bamya tohumunun bu nedenle osteoporoz, kırıkları ve aşırı kanamaya yaralanma veya kanama bozukluklarını önlemeye yardımcı olur. Tümör hücrelerinin büyümesini engeller. Bamya tohumu tümör hücrelerin programlanmış hücre ölümüne neden olurlar. Karaciğeri korur. Bamya tohumları düzenli olarak tüketildiğinde karaciğer sağlığını korumaya yardımcı olmaktadır. Bamyanın beslenme içeriği. Bamyanın beslenme içeriği kalp sağlığı ve güçlü kemikleri destekleyip kansere karşı koruyabileceği anlamına gelmektedir.
Bamya tohumları da yağ ve protein sağlayabilir ve küçük ölçekli üretimde bir yağ kaynağı olarak kullanılmıştır. Dünyanın fakir bölgelerinde tohumları yüksek kaliteli bir protein kaynağı sunabilir. Diyabeti önlüyor. Bamya tohumu içerdiği kuersetin, kateşin, epikateşin, rutin ve prosiyanidin gibi antioksidanlar sayesinde halk arasında şeker olarak bilinen diyabet hastalığını önlemede etkili bir sebze türü olarak karşımıza çıkıyor. Kolon kanserini önlüyor. Yemeklerinize bamya tohumu ekleyerek vücuttaki birçok sağlık sorununa neden olan kolon kanserini önlemeniz mümkün. Bunun için özellikle yaz aylarında sebze olarak bamya ve bamya tohumlarını tercih edebilirsiniz.
Catch 'em all.